üç x eksi dört y eksi on sekiz cebirsel ifadesini demiş arkadaşlar. Nokta nokta tane terimi vardır. Şimdi bakıyoruz buraya. üç x bir terimdir arkadaşlar. Eksi dört y başka bir terimdir. Eksi on sekiz de başka bir terimdir. O zaman bu arkadaşın tam üç tane terimi vardır diyoruz. Baktığımızda değişkenleri nokta noktadır. Arkadaşlar cebirsel ifadede değişkenler orada bilinmeyenler, yani sayı haricinde olan ifadeler değişkenlerdir. Şimdi burada değişken olan kimler var? X ve Y'dir diyoruz değil mi arkadaşlar? X ve Y'dir diyoruz. Peki katsayıları. Şimdi X'in önündeki katsayıya baktığımızda ne görüyoruz? üç görüyoruz. Arkadaşlar Y'nin önündeki katsayıya bakıyoruz. dört demiyoruz. Eksi dört diyoruz sevgili arkadaşlar. İşaretiyle beraber alıyoruz. Peki sabit olan bir sayımız var biz burada. Nedir o? Eksi on sekiz diyoruz. Hemen zaten altında da sabit terimi nokta noktadır diyor ya. E, sabit terimi değişkene bağlı olmayan, yani bir değişken olmayan, yanında sağında solunda bir değişken olmayan arkadaş. Değil mi? Onunla ilişki kurmayan arkadaş demek. Orada da kimi görüyoruz sevgili arkadaşım? Eksi on sekizi görüyoruz diyoruz. Evet, bir sonraki çözüm videomuzda görüşmek üzere. Takip et. Hoşçakalın.